Bulunmuş olduğumuz yer Altıparmak Dağları ve Deniz Gölü'ne giden tabelanın yanındayım. Yani şöyle söyleyeyim, Bıçakçılar Altıparmak Gölü Yaylalar Köyü'ne giden yol güzergahındayım şu anda. Tabii yol güzergahı derken hep şu aklıma gelir benim. Yol bir medeniyettir. Elektrik bir medeniyettir. Su bir medeniyettir. Yolsuz bir köy olsa neye yarayacaktır? Arabanla gidemediğin, ulaşamadığın yer senin değildir derler ya. Ve ben buradan gerçekten bu Yaylalar Köyü ve bütün köylerimize dökülen asfaltlardan dolayı bir basın mensubu olarak ben çok çekiyordum. Neden çekiyordum? Aracımla giderken gerçekten çok zorluklar yaşıyordum. Gerçekten şimdi Bıçakçılar yoluna bakıyorum. Altıparmak Köyü yoluna ve Yaylalar Köyü yolu tamamen asfalt olmuş. Ve gerçekten ve Artvin Milletvekilimiz Faruk Çelik Bey'e bu yapmış olduğu hizmetten dolayı canı gönülden teşekkür ediyorum. Gerçekten zorluklarla ulaşım sağlanıyordu. Her gün arabamızın lastiği patlıyordu ve yolda bir taşla kayayla karşılaşıyorduk ve sıkıntı yaşıyorduk kısacası. Onun için bu yapılan hizmet hem Artvin halkına hem köylerimize, hepimize hayırlı olsun diyorum ve kameramanımız o yol güzergahını ve bu yol güzergahını sizler için ekrana getiriyor.